Programımızın başka bir bölümüne geldik. Özlem hoş geldin.
Hoş buldum Yasemin Hanım.
Hoş geldin.
Hoş buldum Özlem Hanım.
Seni hasretle bekliyoruz.
Ben de sizinle
<laughs>
Evet, bakalım bugün iyi haberlerin var mı?
konuşmak için. Valla bugün aslında enteresan yine bir haftaya gözlerimizi açmış bulunuyoruz. Çünkü 12'sinde Dolunay gerçekleşecek Aslan Burcu'nda.
Bir dakika, yani çarşamba mı?
Aynen öyle.
Hı hı.
Aslan Burcu'ndaki Dolunay bizim hayatımızın 2 haftasını tam anlamıyla kapsayacakmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Uranüs kareli bu Dolunay'da beklenmeyeni bekleyecekmişiz gibi bir enerji alanımız var. Peki, hem iyi hem de kötü anlamda hepsini değerlendiriyor olacağım.
İyi mi kötü mü?
7 yıl içerisinde hayatımızda değişen her şeyin bir anda değişme olasılığı varmış gibi görünen bir enerji alanı var. Ama tabii hani kendinden bıkmış olanlar, işte bir türlü aksiyon alamamış olanlar için bu avantajlı olan bir döngüye işaret edebilir.
Evet.
Şöyle bunları kenara bırakırsak doğa olaylarıyla alakalı olan bir kombinasyon görünüyor göksel anlamda. Toprak ve heyelan akslarının tetiklendiği, depremselliğin biraz daha tetiklendiği ve volkanik aktivitelerin günümüzde biliyorsunuz ki Yunanistan'daki bu
Evet.
Evet.
aktivitenin başlayacağını zaten biz haftalar öncesinden söylemiştik.
Söylemiştin
Evet,
Evet.
gerçekten.
bu hafta biraz daha riskli olan bir haftaya doğru gözlerimizi açmış bulunabiliriz.
Hı.
Biraz daha hani güvenlik önlemlerimizi almalıyız. Sadece bu deprem deprem diye bakmamak lazım. Bir de sismik aktivitelerin haricinde gazlarla ilgili olabilecek olan olaylara da birazcık dikkat.
Yeraltı mı?
Yer altındaki, yani bu patlama gerçekleşirse biz hakikaten bir maske önlemi aldık mı?
Hı hı.
Mesela bu bir soru işareti.
Hı.
Çünkü ciddi anlamda zehir salabilecek olan bir gaz aktivitasyonunu da gösteriyor astrolojik anlamda.
Evet.
Bu konuda da bence önlemlerimizi şimdiden almamız gerektiğini düşünüyorum.
Bu yeraltı gazları mı yoksa bizim kullandığımız doğal gazlardan olabilir mi?
Yok, ben burada volkanik aktivitenin tetiklenmesiyle birlikte çıkabilecek olan gazdan zehirlenme olasılığından bahsediyorum açıkçası.
Hı hı. Evet, anladım.
Hiç buraya değinmiyorlar. Astrolojik açıdan bu biraz riskli olan bir...
Önemli bir konu.
Evet ve sadece bu 2 hafta için söylemiyorum bunu. 15 Nisan'a kadarki olan döngüde yine risk altında olabileceğimiz senaryolar olabilir. O yüzden her birimizin bireysel anlamda böyle bir şeyle karşılaşırsak maskelerimiz var mı yok mu? Korona dönemindeki maskelerden bahsetmiyorum. Yani zehirli gazlar çıktığında ne yapabiliriz gibi
Öyle mi?
Hı hı.
önlemlerimizi şimdiden almamız lazım. Çok riskli görmesem de önlem almak amaçlı söylemek istiyorum buradan.
Bizim yatağımızın yanına fenerler, düdüklerin yanında bir de bunu ekleyeceğiz.
Evet. Evet. Düdüklerini bir de o. Yani profesyonel maskeden söz ediyorsun.
Aynen. Evet, profesyonel.
Bizim şey kullandığımız bez maskelerden değil.
Evet, profesyonel maskelerden, yani bir gaz, zehirli bir gaz açığa çıktığında ne yapabiliriz diye önlem almamız gerektiğini şimdiden uyarmak istiyorum.
Oo, ilginç. Hmm.
Bunların haricinde ilişkilere biraz değinmek istiyorum. Bu dolunay hattıyla birlikte ilişkiler tam anlamıyla yerinden oynayabilirmiş gibi görünüyor. Aldatma ve aldatılmaların gündemde olacağı çokça magazinsel konular, özellikle ünlülerle ilgili magazinsel aldatma aldatılma hikayelerinin geçmiş dönemlerden patlak vereceği bir döngüden geçecekmişiz gibi görünüyor. Pek çok sansasyonel olay ortaya çıkacak. Bunların haricinde bireysel anlamda ilişkilerimiz de tam anlamıyla ne yapıyorum, neredeyim, ben gerçekten doğru kişiyle mi ilerliyorum der gibi bir enerji alanı var.
Yani bir sorgulama mı olacak?
Hem de nasıl Yasemin Hanım, hem de nasıl. Aynen öyle. Bireysel anlamda o zaman burçlarla devam edelim mi?
Evet,
Edelim,
<laughs>
edelim.
evet.
Evet. O zaman yükselen burçlarınıza göre dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili izleyenlerimiz. Koçlarla birlikte başlıyorum. Sevgili koçlar ve yükselen koç burçları. Bu hafta aşk enerjiniz ciddi anlamda artıyor sevgili koç burçları. Aslan burcundaki dolunay hattıyla birlikte ciddi anlamda kalabalık ortamların içerisinden geçeceksiniz. Davetler, organizasyonlar, yemekler, eğlenceler ve aynı zamanda aşk hayatınızla ilgili olan konuda da belki şu an yalnızsanız bir karşılaşma ve karşılaşmalardan sonra vesileler zinciriyle birlikte bir evet deme döngüsünden geçebilirsiniz. Bu sürecin içerisinde Venüs de sizin burcunuzda ilerlerken gölgeli günlerinden geçiyorsunuz. Hem güzelliğiniz artıyor hem ilgi çektiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz ama bir o kadar da eski beraberlikleriniz ya da şu an mevcut olan beraberliğiniz bulunuyorsa kafanızın ve zihninizin de biraz değişik çalıştığı ve tam anlamıyla nerede olmak istediğinize karar vereceğiniz enteresan bir haftadan geçecekmişsiniz gibi görünüyor. Bu süreç içerisinde sevgili Koç burçları, aşk ve ilişkileri şöyle bir kenara bırakacaksak eğer ki parasal konularla ilgili olan süreçlerde biraz daha elinizdeki avucunuzdakine biraz daha sahip çıkmanız gereken, paranızın bereketini tutmanız gereken bir döngüden geçiyorsunuz. Ortaklı olan projeler ve işlerle ilgili olan süreçlerde yatırım koymamaya, kendinizden harcamamaya ve eldeki paranın artan bir para da bulunuyorsa bu bir iki hafta içerisinde önünüzü görerek hareket etmeniz oldukça önemli. Ev alım satımları ile ilgili bir süreçten geçiyorsanız eğer ki ev almak istiyorsanız kredi ve faizlerle ilgili olan süreçte ilerleyen dönemde ne yapabilirsiniz? Bunları dengelemeniz lazım. Aynı zamanda vergi ve önemli ödemeleriniz bulunuyorsa bu hafta ciddi anlamda bunlarla ilgili de gelir ve giderle ilgili olan süreçte bir alma verme döngüsü içerisinden geçebileceğinizi anlatan senaryolar sizinle birlikte efendim. Koç burçlarına buradan şu uyarıda bulunmak istiyorum. Güzelliğiniz ve estetiğinizle ilgili olan süreçlerde bilmediğiniz doktor ve hekimlerden destek almayın. Her zamanki gittiğiniz kliniklerde botoks işlemlerinizi, detoks işlemlerinizi, diyetle ilgili olan bir tedavi görüyorsanız bunlarla ilgili olan işlemlerinizi her zaman bildiğiniz, güvendiğiniz doktor ve hekimlerden alarak ilerlemeniz oldukça önemli diyelim.
Ve boğalara geçiyorum. Sevgili boğalar ve yükselen boğa burçları, sizler için iş hayatında büyük bir dönüşüm haftasına hoş geldiniz. Aslan burcundaki dolunay hattı sizlerin iş hayatıyla ilgili olan süreçlerde memnun olduğunuz konuları ve memnuniyetsizliklerinizi aslında dile getirecekmiş gibi bir döngüden geçirecek sizi. İş yerinizle ilgili sıkıntılarınız bulunuyorsa bu süreç içerisinde yöneticilerinizle konuşup belirli taleplerinizi yöneticilerinizden isteyebilir ya da uzunca zamandır beklediğiniz bazı talepler bulunuyorsa ve dile getirmişseniz artık gündeme gelebilir ve geleceğinizi bu iş yeriyle ilgili, geleceğinizin nasıl ilerleyeceğiyle ilgili olan senaryoda aslında netlik kazanacağınız bir aslan dolunayı sizinle birlikteymiş gibi görünüyor sevgili boğa burçları. Bu süreçlerin içerisinden geçerken iş hayatıyla ilgili uluslararası firmalar ve yurt dışı kaynaklı olan projelere yönelebilirseniz eğer ki kazandırabilecek olan akslar sizlerle birlikte. Sadece yurt dışı değil, başka bir şehir, başka bir şehre yerleşme, başka bir şehirdeki iş imkanları da sizinle birlikte olabilir. Sevgili Boğa burcu, bu hafta aynı zamanda eviniz ve yuvanız içerisindeki bazı dengelerin değişme ihtimalinin bulunduğu da senaryolar gündeminizde olacak. Özellikle ilişkilerinizin çok ciddi anlamda etkilendiği bir haftadan geçebilir misiniz gibi görünüyor. Evli ve beraberliğiniz bulunuyorsa annenizin ve babanızın ya da aile bireylerinin bu evliliğin içerisine ne kadar müdahale ettiğiyle ilgili olan konular ve problemlerle uğraşma ihtimaliniz bulunabilir. Bu konuları biraz dengelemeniz lazım. Evliliğinizde eşinize biraz daha değer katmanız gereken yine konular gündemde olabilir. Çünkü bir anda bazı şeylerin sıkıntıya sokulması, bir anda sinirlerinize hakim olamamanız ya da karşı tarafı dengelemekte biraz problem yaşıyor gibi bir enerji alanı gündemde olabilir. Aynı zamanda biraz evinizden uzak kalmayla ilgili olan senaryolar da yine sürecin içerisinde gündemden geçebilir. Yurt dışı ya da başka bir şehre seyahat etmeyle ilgili olan süreçte eşinizi yalnız bırakma ve eşinizle olan süreçlerin içerisinde birbirinizden bir iki hafta içerisinde özlem oluşturma gibi bir senaryo gündemde olabilir. Yalnız olan boğa burçları ise beraberlikleriyle ilgili, eski beraberlikleriyle ilgili olan süreçlerde haberler alacakları gündemler konu olacak aslına bakarsanız. Ve sevgili boğa burçları bu süreçte eski beraberlikler size ne kadar hayır getirebilir? Aklınız ve zihniniz belki yeni beraberliklere doğru ilerleyecekken eskide takılı kalmak ya da eskiden gelen haberle birlikte bu beraberliğe tekrardan şans vermek istiyorsanız biraz daha düşünmenizi öneriyorum. Çünkü her şey 15 Nisan'dan sonra değişiklik gösterebilirmiş gibi görünüyor.
Peki ikizlere gelecek olursak, sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, sizler için Aslan Burcu'ndaki dolunay hattı neler vaat ediyor? Aslına bakarsanız yolculukları ciddi anlamda gündeminize getirecekmiş gibi görünüyor. İkizler Burcu ve yükselen ikizler yolculuklar, eğitim alanı, medya, tanıtım, pazarlama alanlarında kendinizi gösterebileceğiniz çok büyük enerji alanları gündeminizde olacak ikizler burçları. Ve bu süreç içerisinde seyahat etmek istiyorsanız fırsatlarınız olabilir. Seyahat etmenin yanı sıra aslında yolculukların içerisinde biraz yorulduğunuzu da hissedebilirsiniz. Çünkü bir yandan arkadaş ortamlarınız, bir yandan iş konusuyla ilgili olan süreçler, sürekli toplantılar, görüşmeler, bir yandan seyahat etme fikirleri sizi ciddi anlamda yoruyor olabilir. Mahkeme ve mahkemesel döngülerle ilgili olan süreçler hız kazanabilir bu sürecin içerisinde. Uzunca süredir bir bekleyen bir davanız varsa çözümlenebileceği bir hattan geçebilir misiniz gibi görünüyor. Sevgili ikizler burçları aynı zamanda kalabalık ortamların içerisinde bulunan, hatta bildiğiniz bilmediğiniz dostlarınız ve düşmanlarınız var. Bu kişilere karşı çok ama çok dikkatli olmanız lazım. Özellikle geleceğe dair kararlarınızı bu insanlarla paylaşmanız size ilerleyen süreçte özellikle iş hayatınızla ilgili olan döngülerde zarar verebilirmiş gibi görünüyor. O yüzden biraz daha kimlerle arkadaşlık ve dostluk yaptığınıza dikkat etmeniz lazım. Hatta bu dolunay öyle bir dolunay ki bazı insanları hayatınızdan soyutlayacağınız, göndereceğiniz bir enerji alanı gündemdeymiş gibi görünüyor. Sevgili İkizler Burcu, özel hayatınıza biraz değinecek olursak, özel hayatınızda tam anlamıyla zihninizin karıştığı bir süreç, bazı gerçeklerle karşılaşacaksınız. Aslında tahmin ettiğiniz konuların karşılığında hayatınızı nasıl şekillendireceğinizi fark edeceğiniz bir süreçten geçebilirsiniz. Eğer ki arkanızdan çevrilen dolaplar bulunuyorsa önünüze tek tek çıkacağı bir aslan dolunayı ile birlikte olacakmışsınız gibi görünüyor. Haberiniz olsun diyelim ve yengeçlere geçiyorum efendim. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeç burçları, evet, finansal anlamda sizler için bir toparlanma dönemiymiş gibi görünüyor. Aslan burcundaki dolunay hattıyla birlikte borçlarınızı ve alacaklarınızı dengeleyeceğiniz çok önemli bir dolunay hattından geçeceksiniz. 2 hafta boyunca borçlarınıza karşı, yani finansal anlamda alışveriş yaparken biraz daha dikkatli olmanız lazım. Bir iş yeri yönetiyorsanız eğer ki kaynaklarınızı dengelemeniz lazım. Bu döngünün içerisinde vergi ve alacaklı olan kurumlarla ilgili olan süreçlerde paranızı biraz daha buralara harcamak durumunda kaldığınız bir döngüden geçebilirsiniz. Bir ev ödemesi, bir kredi borcunuz bulunuyorsa kredi faizleri ve yapılandırmaları ile ilgili olan süreçlerde önemli başvurulardan geçebilir misiniz gibi görünüyor.
Aynı zamanda bu süreç içerisinde sevgili yengeç burçları iş hayatınızla ilgili olan döngülerde bir değişik bir sürecin içerisinden geçmek istiyorsunuz. Kendinizi yeniden yapılandırmak istiyorsunuz. İş hayatınızla ilgili olan fırsatlar geçmişte çalıştığınız kişiler ve aracı olan kurumlarla ilgili olabilir. Buraları iyi değerlendirmeniz lazım. Ve aynı zamanda bir konu daha bulunuyor yengeç burçları. İkili ilişkilerinizle ilgili olan süreçlerde tam anlamıyla bir kararsızlık yaşıyorsanız bu hafta gelişen bazı konular bu beraberliğin nasıl şekilleneceğiyle ilgili cevapları size verirken beraberliğini bitirmek isteyen yengeç burçları bu hafta itibariyle artık keskin bir dönüşten geçecek ve bu beraberliği bitirecekmiş gibi görünüyor. Sizler için hayırlısı olsun diyelim ve aslan burçlarına geçiyorum efendim. Evet, sevgili aslanlar ve yükselen aslan burçları. İlişkilerde netlik dönemi sizler için, bilmiyorum farkında mısınız? Aslan burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Yani sizin burcunuzda gerçekleşecek olan bu dolunay hattıyla birlikte sevgili aslan burçları hem de aynı zamanda sağlığınıza çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü dolunay sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Sağlık konusuyla ilgili ön kol ve uyluk kemiğiyle ilgili olan rahatsızlıkları biraz daha açık olabilirsiniz. Üreme kanallarınızla ilgili olan rahatsızlıklara biraz daha açık olabilir misiniz gibi görünüyor. Tekrardan şöyle bir ilişkilerinize dönüp bakacak olursak eğer ki aslan burçları buradaki olan süreci hem iyi hem de kötü değerlendirmem lazım. Çünkü uzunca zamandır gelgitli bir ilişkiniz varsa bu süreç Aslan Dolunayı ile birlikte sizler açısından küslüklere ve yol ayrımlarına sebep olabilirmiş gibi görünüyor. Beraberliğinizde küslük ve yol ayrımı uzunca süredir problemleriniz bulunuyorsa gerçekleşecek. Ama böyle bir probleminiz yoksa sadece işte yol ayrımları ya da işte uzak şehirlerde çalışmak ya da bazen iş hayatıyla ilgili olan süreçlerden dolayı beraberliğinize önem verememeniz, ortak noktalarda buluşamamanız gibi sizin dışınızda gelişen problemlerden dolayı bazı sıkıntılarınız bulunuyorsa şimdi toparlanma, hatta birbirinize kenetlenme zamanı 14 Şubat'la birlikte belki de çok büyük sürprizler bile yaşayabilirsiniz. Aslan Dolunay'ı size çok iyi de gelebilir bu sürecin içerisinde. Çünkü hak eden beraberlikler birbirlerine kenetlenecek ve bu süreç içerisinde hatta bazı beraberlikler geleceğe dair önemli kararlar alabilir. Bu kararlardan bir tanesi ne olabilir? Evlilik kararı ile ilgili olan bir süreçten geçebilir. Evet, bir Venüs Retrosu'ndan geçeceğiz. Gölgeli günlerindeyiz. Evlilik kararı şimdi nereden çıkıyor diyebilirsiniz. Bu uzunca zamandır alınması gereken bir kararsa şimdi gündeme gelebilirmiş gibi görünüyor. Ya da önceden bir evlilik yaptıysanız, boşandıysanız şimdi bu beraberliğinizle ilgili ciddi bir karar alma eşiğinden geçme ihtimaliniz bulunabilir. Sevgili aslan burçları, ilişkilerinizi şöyle bir kenara koyarsak aynı zamanda iş hayatınızla ilgili olan süreçlerde belirsiz ve zemini değişebilecek olan konular gündemde. Bu sadece sizinle ilgili değil, eşinizin iş hayatıyla ilgili de olabilir.
Bu süreçler hem siz hem eşinizle ilgili olan süreçlerde belirsiz olan iş hayatındaki kombinasyonların bir anda yön değiştirme enerjisi olabilir. Kariyerinize her ne olursa olsun sıkı sıkı sarılmalı ve sizi aşağı çekmeye çalışan kişi ve kurumlara karşı biraz daha dikkatli olmalı. Olası olabilecek olan problemleri çevreniz ve güvendiğiniz insanlardan kaynaklanıyorsa onlarla biraz daha aranıza mesafe koyarak hareket etmeniz sizler açısından iyi olabilecek olan enerjileri anlatabilir. Yani sıkı sıkı kariyer hayatınıza sarılmalısınız. Bu sürecin içerisinde aslan burçları çevrenizi kullanarak alternatif bir yükselebileceğiniz bir kariyer imkanı ya da kendi potansiyelinizi kullanarak yeni bir şirket döngüsünden geçecekseniz bunu da değerlendirebileceğiniz enerjiler gündeminizde olacakmış gibi görünüyor efendim. Ve hemen Başaklara geçiyorum. Sevgili Başaklar ve yükselen Başak Burçları, iş hayatında büyük bir dönüşüm döngüsü Aslan Burcu'ndaki Dolunay hattıyla. Evet, sizler için iş yerinizdeki olan değişiklikler, yeni bir iş sürecinden geçmek, iş teklifleri almak, mülakatlardan geçmek ve hatta takım arkadaşlarınızın değişmesi ve takım arkadaşlarınızın değişmesinden sonra sizlerin karşısına çıkabilecek olan yeni alternatif iş fırsatları ile ilgili olan süreçlerde aslında avantajları, sıkıntıları avantajınıza çevirebilecek bir döngüden geçebilirsiniz. Başak Burçları bu döngülerde aynı zamanda bitirmek istediğiniz projeleriniz varsa uluslararası mecralar, medya, pazarlama ve tanıtım, ithalat süreçleriyle ilgili olan alternatif şirketlerde çalışıyorsanız bitirmek istediğiniz projeler için de değerlendirebileceğinizi söyleyebilirim. Sevgili Başak Burçları, iş hayatıyla ilgili hukuksal anlamda bazı problemleriniz bulunuyorsa, eski şirketinizden alamadığınız haklarınız gündemdeyse, şimdi hak ve hukukla ilgili olan süreçlerde ille mahkemesel olan bir döngü değil, yüz yüze konuşabileceğiniz, karşınızda muhatap bulabileceğiniz kişiler olabilir. Haklarınızı almak istiyorsanız ya da bir haksızlığa uğradıysanız, açık açık konuşmak istiyorsanız şimdi gündemde olacakmış gibi görünüyor. Aynı zamanda Başak Burçları şöyle bir kombinasyon var. İş hayatıyla ilgili yolculuk ya da başka bir şehir, yurt dışından bir proje gündemdeyse, hatta siz yurt dışında çalışmak istiyorsanız yine avantajlı olabilecek olan süreçler gündeminizdeymiş gibi görünüyor. Sağlığınıza çok çok dikkat etmeniz gereken bu süreç içerisinde özellikle üreme kanallarınıza karşı tedbirlerinizi alın. Sistik gibi rahatsızlıklar da yine gündemde olabilir. Bu kombinasyonları iyi değerlendirmeniz lazım. Diyet ve detoks istiyorsanız sevgili Başak Burçları şimdi başlamak tam zamanı diyebiliriz. Diyete başlamak isteyen Başaklar artık bu haftayla birlikte başlayabilirler diyelim ve terazilere geçiyorum.
Sevgili teraziler ve yükselen terazi burçları, evet, aşkta her şeyi gözler önünde efendim. Evet, Aslan Burcu'ndaki dolunay hattı ile birlikte özel hayatınız tam anlamıyla merkezde olacak ve her şey gözler önünde olacak. Beraberliğinizi saklıyorsanız bu süreç içerisinde herkesin duyabileceği bir enerji alanı bir kere bu. Bunu değerlendirmek lazım. Şöyle bir bunu kenara koyarsak eğer ki özellikle beraberliğinizde bir karar almak istiyorsanız, iyi ya da kötü bir karar almak istiyorsanız şimdi tam anlamıyla merkezinizde bu konu kombinasyon gündemde olacak ama daha çok terazilerde şöyle bir enerji alanı görüyorum. İlişkisinde sürprizlerle karşılaşacağı, hediyelerle karşılaşacağı, hatta beraber seyahate çıkmak gibi bir plan, program içerisinden geçecekleri, özellikle uzunca zamandır bir problemler, gelgitler bulunuyorsa birbirinize kenetleneceğiniz bir süreç gündemde olabilir. Sadece eşiniz ya da hayatınızdaki kişinin bazı problemleri bulunuyor. Bu finansal anlamda olabilir, parayla ilgili bir sıkıntısı olabilir ya da efendime söyleyeyim geçmişte size bir haksızlık yaptıysa tekrardan bu konuların gündemde olması gibi bir enerji alanı olabilir. Şöyle bu konuları kenara bırakın ve aşkınıza, beraberliğinize kenetlenmeniz oldukça önemli. Yalnız olan terazi burçları ise bu süreç içerisinde eski beraberlikleri ile ilgili soru işaretleri bulunan, yalnızım, acaba tekrardan beraber olabilir miyiz diyen terazi burçları ise bu süreç içerisinde tekrardan bir karşılaşma döngüsünden geçeceklermiş gibi görünüyor. Yani bazı terazi burçları sanki 14 Şubat haftasında olduğumuz için eski sevgililerine, eski beraberliklerine haber göndereceklermiş gibi bir enerji alanı var. Bu sürecin içerisinde kadersel birliktelikleriniz varsa evet devam edeceğinizi söyleyebilirim sevgili izleyenlerimiz. Aynı zamanda burada dikkat etmeniz gereken konu finansal kaynaklarınız sevgili terazi burçları. Harcamalara çok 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 açıksınız. Finansal gelirlerinizle ilgili dengeleyemediğiniz bir döngüden geçiyorsunuz. O yüzden lütfen hesaplamalarınızı dikkatli yapmanızı öneriyorum. Miras ve alamadığınız konu ve parasal döngüler bulunuyorsa bu konularla ilgili de beklenmedik sürprizler gündeminizde olacakmış gibi bir enerji alanı var efendim. Ve akreplere geçiyorum. Sevgili akrepler ve yükselen akrep burçları, ev, iş, her şey, dengeler değişiyor aslına bakarsanız sizler açısından. Aslan Burcu'ndaki dolunay hattıyla birlikte tam anlamıyla yerin yerinden değiştiği bir enerji alanınız var gündemde. Peki neler olacak? Şöyle bir ilişkilerinize bir dönmek istiyorum. Çünkü merak eden akrep burçları var eminim ki. Beraberliğinizle ilgili tam anlamıyla yön değiştireceksiniz. 7 yıl içerisinde önemli bir karar aldıysanız, sürekli böyle gelgitli bir ilişkiniz varsa bu süreç içerisinde artık istemiyorsanız karşınızdaki kişiyi sonuçlandıracağınız bir süreçten geçebilir misiniz gibi görünüyor ama sürprizle bir konu var. Sanki bu bir iki hafta içerisinde gelişen, yani artık bıktığınız, istemediğiniz bir beraberlik varsa bir iki hafta içerisinde başka biriyle karşılaşma Ve başka biriyle bir yol alma enerjisinden geçebilirsiniz ama tam anlamıyla doğru mu yapıyorsunuz? Yani buraya biraz soru işareti koymak lazım. Çünkü 2 ay içerisinde gelişebilecek olan senaryolar bu beraberliğin de nereye doğru gidip gidemeyeceğiyle ilgili olan konuda sizi biraz zorlayabilir. Karşınızda bir beraberliğiniz bitiyorsa, başka birini tanımak durumundaysanız ve kalbiniz atıyorsa biraz daha karşınızdaki kişiyi anlayarak, biraz daha soru işaretleriyle ilerleyerek devam etmeniz iyi olabilirmiş gibi görünüyor. Ev ve hane durumunuza bakacağım akrep burçları. Ev ve hane durumunuzla ilgili evinizi, yerinizi, yurdunuzu değiştirmek, iş hayatınızla ilgili olan konularda bir değişiklikten geçmek istediğinizi duyar gibiyim. O yüzden olası iş fırsatları ile ilgili olan süreçlerde de bazı değişikliklerden geçeceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken konu geçeceğiniz ve yer değiştireceğiniz iş yerinden alabileceğiniz haklarınız bulunuyor mu? Parasal anlamda kazançla çıkar mısınız, çıkmaz mısınız? Buralar biraz soru işareti. Anne ve babanızla ilgili olan diyaloglarınızda da biraz daha sakin kalmanız çok önemli. Annenizin ve babanızın bazı rahatsızlıkları bulunuyorsa onlarla ilgilenmeniz çok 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 önemli akrep burçları diyelim. Ve yaylara geçiyorum. Sevgili yaylar ve yükselen yay burçları, eğitim ve yolculuk döngüsü gündeminizde efendim. Evet, Aslan Burcu'ndaki dolunay hattıyla birlikte eğitim, yolculuk, ithalat, ihracat prosedürleri, özellikle iş yeriniz, lojistik anlamında bir şirkette çalışıyorsanız yolculuklarınız, ithalat ve ihracat prosedürleri, medyada çalışıyorsanız medya ve tanıtımla ilgili olan süreçlerde hız kazanmanızla ilgili olan süreçlerde gündeminizde olacak. Uzunca zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınızla görüşeceksiniz sevgili yay burçları. Eğlenceli aktivitelerden geçecekmişsiniz gibi görünüyor. Aynı zamanda bu sürecin içerisinde özellikle yalnız olan yay burçları önemli böyle flörtleşmelerden geçecek. Özellikle geçmiş ve gelecekteki olabilecek olan potansiyel eş adaylarınızın karşınıza çıkacağı. Yani burada böyle tek bir kişi değil, birkaç kişinin alternatif olarak ama sadece sizin çevrenizden değil. Mesela görücü usulü olabilir, arkadaş çevrenizden birisi hadi gel şu kişiyi tanı, acaba nasıl biri diyebilir, bir çay kahve içebileceğiniz bir süreçten geçebilir misiniz gibi görünüyor sevgili yay burçları. Aynı zamanda bir mahkeme ve önemli bir davanız bulunuyorsa Aslan Burcu'ndaki dolunay hattıyla birlikte 2 hafta içerisinde önemli bir davadan geçebilir. Mahkemesel süreçleriniz sonuçlanabilir. Bu sürecin içerisinde özellikle boşanma ile ilgili bir düşünceden geçiyorsanız 2 hafta içerisinde önemli bir karar alabilir misiniz gibi görünüyor sevgili yay burçları.
Bunların haricinde peki neler var? İş hayatınızla ilgili olan süreçlerde iş yerinizdeki bazı dengesizlikler, iş yerinizde birilerinin işten çıkarılma ihtimali bulunabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Özellikle güvenmediğiniz bir firmada çalışıyorsanız alternatif iş olanaklarıyla ilgili başvurularda bulunmanız sizler açısından iyi olabilirmiş gibi görünüyor. Her şeyin hafta sonuna doğru belli olacağı, özellikle iş hayatıyla ilgili tempolarda hafta sonuna doğru belli olacağı bir süreçten geçeceksiniz. İş aramanız gerekiyorsa mutlaka aman bana bir şey olmaz demeyin ve alternatif kaynaklara yönelebilirsiniz diyelim ve Oğlak Burçlarına geçiyorum efendim. Sevgili Oğlaklar ve yükselen Oğlak Burçları, para kazanç kapısı gündeminizde. Evet efendim, Aslan Burcu'ndaki Dolunay hattı ile birlikte paranız ciddi anlamda artıyor. Hatta bu artan parasal döngülerle ilgili biraz giderleriniz olsa da bu parayı nasıl değerlendireceğinizle ilgili bir süreçten geçeceksiniz ve aslına bakarsanız iş hayatınızda tam anlamıyla kazançlı olacağınız, hatta hayatınızda birisi varsa eşinizin maddi gelirinin bile artacağı bir süreçten geçeceksiniz. Olası olan fırsatlarda yeni iş teklifleri olursa zamlı, hatta büyük paraları imza atabileceğiniz bir süreçten yine geçebilir misiniz gibi görünüyor Oğlak Burçları. Bu döngülerde sizlerin dikkat etmesi gereken konu ev ve iş hayatınızla ilgili olan süreçlerde yer değişikliği ile ilgili bir konudan geçiyorsunuz. Yer değişikliği ile ilgili bir fikir alışverişlerinden geçebilirsiniz.